Evet, merhabalar, bir pazar sohbetiyle bu sefer sağ koltuk tarafına geldim. Böyle karşınızdayım. Sol tarafa oturamadım, kapıyı açamadım. Yandaki araba çok yanaştığı için kapı açılmadı. Şimdi bugünkü pazar sohbeti konumda özellikle plug-in hibritler olacak. Plug-in hibritler yavaş yavaş pazarımıza girmeye başlıyor. Pazarımıza girmeye başlamasıyla beraber de hemen bayilerin uyanıklığını, distribütörlerin uyanıklığını görüyoruz. Şimdi plug-in hibrit deyince aklımıza ilk gelen model hangisi? B Y D'nin Seal U D M I'yi. O da bir zamla beraber bir milyon dokuz yüz bin liranın biraz üzerine çıktı. Liste fiyatında bir artış oldu. Ama yine plug-in hibritler arasında en uygun fiyatlı ve boyutlarıyla beraber en mantıklı ürün olmayı sürdürmeye devam edecek gibi gözüküyor. Her ne kadar teşviklerle beraber daha ucuza satabilseler de rakip markalar fiyatları öyle bir konumlandırıyor ki B Y D'nin bunu yapmaya ihtiyacı yok. Yani yüksek kar payıyla satıyor, para kazanıyor. Piyasaya göre de hala uygun fiyatlı olmaya devam ediyor. Şimdi plug-in hibritler Avrupalı tarafında gelmeye başladı. İlk gelen ürünler neydi biliyor musunuz? B M W'nin X bir plug-in hibriti ve özellikle B M W'nin iki serisindeki plug-in hibrit iki otuz E. Yani X birde yirmi beş E, işte bu iki otuz tarafında da iki otuz E diye geçiyor. B M W Active Tourer. Şimdi liste fiyatlarına bakıyorsunuz. B M W Active Tourer iki milyon yedi yüz küsür bin liralık bir başlangıç seviyesiyle karşınıza çıkıyor. Ya diyorsunuz ki öf, bayağı pahalı. Sonra ne geldi? Plug-in hibritlerle ilgili zaten size anlattım. Cupra geldi. Cupra'nın da e-hibrit diye geçiyor. Burada da yine plug-in hibritle beraber fiyatlamayı iki milyon yedi yüz yetmiş mi yedi yüz doksan mı? Şuraya yapıştırıyorum fiyatları. Net fiyatları görürsünüz. Böyle iki milyon yedi yüz yetmişler, iki milyon yedi yüz doksanlar buralarda dönen fiyatlar görüyoruz. Şimdi ekrana bazı sayılar yapıştıracağım. Plug-in hibrit noktasında oyunu erken bozalım. Yani elektrikli araçlarda bunu gördük. Elektrikli araçlarda yüzde on Ö T V, yüzde kırk Ö T V belli bir fiyat klasmanında, yani şu an liste fiyatı bir dokuz yüz küsürün biraz üzerine geçtikten sonra fiyat zıplıyor, yüzde kırk Ö T V'ye uçuyor. Bunu firmalar kullandılar. İşte mesela Mini ilk geldiği zaman Countryman'i yüzde kırk Ö T V'de tuttu. Bayi'ye gittiniz, yüzde on Ö T V'ye çekti. Daha sonra Tesla'nın <clears throat> piyasaya girmesiyle beraber işler değişti. Tesla oyunu bozdu. Tesla oyunu bozunca mecbur herkes olması gereken yüzde on Ö T V bir dokuz yüz seviyelerine fiyatını geri çekti ki Mini Countryman'de de bunu yaptılar. Karşılığı zaten satış olarak döndü. Neydi amaç bilemiyorum. İşte bayilerde ciddi bir indirim amacı yaratmak mı? Hani bu oyunu dediğim gibi bu rakamları ekrana yapıştıracağım ve bozacağız. Diğer taraftan Plug-in hibrit tarafı şöyle bir teknoloji biliyorsunuz, bir tane benzinli motor var, yanında da bir elektrikli motor var ve aracın büyük bir bataryası var. Büyük batarya yaklaşık işte yirmi kilowatt seviyelerinde oluyor. yirmi kilowattlık bir batarya da ilk nesil Zoe'nin bataryası, öyle düşünün. Hatta ne bileyim bir Dacia Spring'in bataryası seviyesinde, bayağı da ciddi. Yani arabalar büyük olduğu için plug-in hibritler işte seksen kilometre, yüz kilometre seviyesinde sadece şarjla arabayı kullanabiliyorsunuz. Şimdi benim için mesela en güzel ürünlerden biri. Diyorum ya hani bütçe noktasında erişebilsem B M W iki yüz otuz e üzerinde biraz pazarlıkla beraber şimdi size göstereceğim rakamlar oldukça önemli olacak. Neyse uzatmayalım. Rakamlar. Plug-in hibrit'te üç tane koşul var yüzde otuz Ö T V için. Bir işte yirmi beş gram bölü kilometre emisyon. İkincisi yetmiş kilometre elektrikli menzili geçmesi gerekiyor. Üçüncüsü de liste fiyatı, ham fiyatı bir milyon üç yüz elli bin lirayla sınırlamış durumdalar. Şu an bunu sağlayan sadece B Y D var. B Y D, Seal U, D M I var Türkiye pazarında. Ama, ama şimdi B M W iki yüz otuz e'nin girin sarı sayfalara, fiyatlarını görün. Sürekli oynuyorlar fiyatlarla. Şimdi liste fiyatı iki yedi yüz, sarı sayfalarda iki üç yüze var, iki dört yüze var. Bir tane yeşil var hatta. Fiyatı bir iki buçuk yapıyor, bir iki iki yüz yapıyor, bir iki üç yüz yapıyor. Yerse her tuşa basıyor yerse. Peki bunu nasıl yapıyor? İşte rakam burada. Bakın buralara ekliyorum. bir milyon üç yüz elli bin şuraya yazdım. Yanlışım olmasın. Buraya size yapıştıracağım. bir milyon üç yüz elli bin. yüzde otuz Ö T V, yüzde yirmi K D V ne yapıyor? iki milyon yüz altı bin lira. Böyle alt alta üstümü ekranda üstümü de kapatabilir. Şimdi ham fiyat bir milyon üç yüz elliden bir milyon üç yüz elli bire geçince onu da ekliyorum. Ö T V ne oluyor? yüzde altmış. Yani yüzde otuzdan sonraki barem yüzde altmış. K D V'de yüzde yirmi ne oluyor? Fiyat iki milyon beş yüz doksan üç bin lira. bir liranın farkı liste fiyatına dört yüz seksen bin lira olarak ekleniyor. Yani bu ne demek oluyor? bir T L farkla beraber Ö T V'nin zıplama durumu var. Yani plug-in hibritlerde de böyle farklı farklı Ö T V'ler işte otuzlar altmışlar. Nasıl elektrikli ondan kırka zıplıyor? Burada da otuzdan altmışa zıplıyor Ö T V ham fiyata göre. Buradan neye bakabiliriz şimdi? Piyasadaki iki ürünün fiyatı, yani Cupra Formentor Plug-in Hybrid de B M W iki otuz e Plug-in Hybrid de iki yedi yüz doksan seviyesinde fiyata satılıyor. Onu da yapıştırıyorum. O da ne demek oluyor biliyor musunuz? Burada işte görüyorsunuz rakamı iki yedi yüz doksan, bu sefer tersten gideceğiz. Ham fiyatı ne olur? bir milyon dört yüz elli üç bin lira. Yani bir milyon dört yüz elli üç bin lirayı bir üç yüz elliye indirseler, ham fiyattan yüz bin liralık indirim yapsalar liste fiyatı iki yedi yüz doksandan iki milyon yüz altı bin liraya iniyor. Ne yapıyor biliyor musunuz? Yani neredeyse altı yüz seksen dört bin liralık bir indirim. Değil mi? Evet, altı yüz seksen dört bin lira.
Şimdi B M W iki otuz E'leri böyle sattılar. Galeriler topladı. Siz bu fiyatlara, bu arabalara erişemiyorsunuz. Çünkü uyanıklar biliyor bu işi. Gitti galeriler. Şu an ben bir iki otuz E'yi soruyorum. Yok, cevap alamıyorum yani. Bayiden dönüş bile alamıyorum. Bu arada İzmir bayisinde sevgilerimi sunuyorum. Üç kere aradım. Dönmediler bana. Yani döneceğiz dediler, dönmediler. Yani nasıl bir iş? <laughs> Ben anlamadım yani. Onlara da sevgilerimi sunuyorum bu arada. Neyse, yani böyle bir rakam var. Normal şartlarda o B M W iki otuz E'leri iki milyon yüz bin, hadi boya koruması ıvırı zıvırı, belki elden de bir şeyler aldılar. iki iki yüze falan mal etmediler bile bayiler. Yani muhtemelen iki milyon yüz elli bin liralara falan böyle aldılar galeriler. Çok az şanslı müşteri, işte bunlar uyanmadan araçlara ulaşabilenler almıştır bu fiyatlara. Sonra galeriler üstüne koya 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 yapıştırıyorlar. E şimdi bu detayı bilmeyenler de aa diyorlar plug-in hibrit B M W falan mantıklı diyorlar. İşte hesap bu. Eminim Cupra Showroom'una gittiğinizde de Formentor'la ilgili de benzer bir fiyatlama göreceksiniz. Çünkü Formentor tarafında eski ürünlere kampanya yaptılar. Benzinlerin kampanyalarını zaten videosunu size paylaşmıştım. Kampanya yapmalarının nedeni plug-in hibriti artık onun yerine geçecek belli ki. Ve bu fiyatlar yani iki milyon yüz bin lira seviyesinde, işte iki milyon yüz elli bin lira seviyesinde plug-in hibrit Cupra Formentor gibi bir ürünü satın alabileceksiniz ya da B M W iki otuz E. Şimdi soruyorum. iki milyon yüz elli bin lira seviyesinde iki otuz E mi? İşte plug-in hibrit bir Formentor mı? Yoksa bir milyon dokuz yüz otuz bin lira seviyesinde B Y D Seal U D M I'yi mı tercih edersiniz? Burada seçim sizin. Yani B Y D Seal U'nun biraz üzerine ekleyip iki yüz bin lira seviyesinde işte premium bir markanın M P V'sini alabiliyorsunuz ve motoru daha güçlü, işte daha teknolojik bir altyapısı var. İşte benzinli motoru daha güçlü. B Y D'deki gibi cılız değil. Bu iki ürün de daha, nasıl diyeyim size, paket olarak daha güçlüler ama boyutlar olarak B Y D ile tabii ki yarışamıyorlar. Parça parça bakın böyle plug-in hibritler ülkeye gelecek. Yani çoğu yüzde altmış limit seviyesinde gözükse de bazılarını işte yüzde otuz limite böyle böyle çekecekler. Ama dediğim gibi mesela Seat tarafı bunu düşünmüyor anladığım kadarıyla. Seat'ın Leon'u direkt yüzde otuz Ö T V ile çok daha uygun fiyatlara pazara çıkacak. Yani ham fiyatları hesaplayın. Bakın gidin bir işte Almanya sitesine gidin ürünün, işte biri otuz bin euro, biri kırk bin euro. Plug-in hibritte benzininin farkı. Gelin Türkiye'ye aynı oranlamayı yapın. İşte yüzde otuz seviyesinde arabanın ham fiyatını, yüzde seksen Ö T V'li bir ürün alın. Ham fiyatına dönün. Üzerine yüzde otuz ekleyin. Çünkü ham fiyatta yüzde otuz yukarı doğru çıkacak ya. Bakacaksınız yani çoğu araba sekiz yüz bin lira falan seviyesinde. E sekiz yüzün üstüne yüzde otuz ekleseniz ne yapar? Ya bir milyon seviyesinde falan yapar. Ne yapar? üç kere sekiz yirmi dört, işte bir elli. Yani çok rahat rahat plug-in hibritler Bir yüzde seksen Ö T V'li benzinli versiyondan daha ucuza gelmeli. Ama böyle olmayacağını göreceksiniz. Bu hesaplamaları yaparız size. Otururuz bakarız ne olması lazım. Bir piyasa otursun şöyle plug-in hibritler gelsin. Ama daha oyun yeniyken bu oyuna düşmeyin. Bu konuda sizi uyarmış olayım. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.